Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle turizm sektöründe içerik pazarlamasında konaklama içerikleri nasıl yazılmalı, SEO uyumlu konaklama içerikleri yazarken nelere dikkat etmeliyiz, burada ayrıntılar nelerdir, bunları konuşacağız.
Konaklama içeriklerinde en önemli konular neler, bunlardan bahsederken tabii ki otelin diğer özelliklerinde de dikkat etmemiz gerekenlere ufak bir giriş yapıp bu serinin ilk videosunu çekiyor olacağız.
Şimdi turizm sektöründe oteller için içerik yazarken otellerle gidiyoruz ve böyle tanışma toplantıları yapıyoruz, müşterimizi tanıyoruz. Aslında hangi alana önem verdikleri, neyi ön plana çıkarmak istedikleri konusunda birçok bilgi ediniyoruz. Zaten bu başlangıç briefingleri, toplantılar bizim için çok önemli oluyor. Bir önem verdiğimiz konulardan biri zaten görüşmeler online olabilir ya da fiziksel toplantılara da çok önem veriyoruz. Çünkü bizzat gidip bu odaları görmek, konaklama alanlarını, özellikle bunlar büyük resort otellerse birden fazla çeşit, hatta çok fazla çeşit olabiliyor odalarda. Bunları karıştırmamak ve her bir özelliğini gözlerimize görebilmek adına fiziksel toplantılara da önem veriyoruz. Bu oda içeriklerinde bu kadar çeşit olduğunda nasıl işin içinden çıkabiliyoruz Baturalp? Neler yapıyoruz?
Çıkamıyoruz. <laughs> Genel olarak konaklama içeriklerinde odalar en zor içerikler diyemeyiz. Fakat odalar birbirine çok benzer olduğunda, özellikleri birbirine çok benzer olduğunda içeriklerin yazım süreci de oldukça zorlaşabiliyor. Çünkü belli özellikler aynı, odanın büyüklüğü birazcık fark edebiliyor. Burada kuracağımız cümleler de aslında çok da farklı olmayabiliyor. Tabii ki marka da bunu farklı cümlelerle anlatmamızı isteyebiliyor. Bu bizi en zorlayan şeylerden bir tanesi.
Bir de günün sonunda aslında odalar satış yaptığımız alan olduğu için markalar gerçekten bu tarafa çok önem veriyorlar. Ve hem ön planda olsun istiyorlar. Ancak bir yandan da bazı kullandığımız hikayeci dil tarzı oluyor. Diğer alanlarda kullandığımız biraz otelin varsa bir hikayesi, bunu içeriklere yedirdiğimiz, içeriklerde aralara kattığımız alanlar oluyor. Fakat oda içerikleri hem biraz daha çizgisi belli, çerçevesi belli içerikler olmak durumunda. Hem de diğer her alandan ve birbirlerinden ayrışmak durumunda. Şimdi burada neler yapıyoruz biraz açalım.
Odaların birbirine benzediğinden bahsettik. Genel olarak da zaten farklı otellerdeki odaların da özellikleri birbirine çok yakın ya da benzer özellikler. Burada öne çıkan özellikler ne otellerdeki odalarda, onları birazcık daha üzerinde durulması gerekiyor. Nedir bu? Minibar özellikle farklı alternatiflerle dolu olabilir ya da ikramlarda farklılıklar olabilir. Odaya servislerde farklılıklar olabilir. Mesela bir odada sabah kahvaltıyı odaya getiriyor olabilir otel ya da başka bir odada başka bir farklı bir şekilde şampanya ikram ediyor olabilir her gün. Birazcık daha otelin ön plana çıkartmak istediği konulara oda içeriklerinde yer vermemiz gerekiyor.
Burada en büyük ayrışan şeylerden biri de bence içeri girene kadar bir de aslında satışta en çok sanırım müşterilerin de dikkat ettiği şeylerden biri olan otelin baktığı alan. Eğer otel zaten sadece tek cepheli bir otelse ya da hani maksimum iki cepheli bir otelse küçük otellerde bu çok ayrışmayabiliyor. Ama özellikle yine söylüyorum büyük resort otellerde o kadar farklı alanlarda o kadar farklı odalar olabiliyor ki hatta arazisi büyük otellerde bir ana bina odaları olduğu gibi özellikle ayrıca satmak istedikleri böyle göl evleri olabiliyor. Bunun dışında villalar olabiliyor. Villalar kendi içerisinde büyüklü küçüklü olabiliyor. Bunlar zaten dediğin gibi Baturalp'in de dediği gibi Farklı konseptler dahil olabiliyorlar. Yani bir villa kiraladığınızda örneğin oraya geliş hizmeti de, terminal hizmeti vesaire de sağlanabiliyor. Bunlar artıları, bu tarz artıları ön plana çıkartmak içeriklerde ve bunlardan kullanıcıya bahsetmek çok önemli. Onun dışında kullanıcının en dikkat ettiği şeylerden biri de diyelim ki ben standart bir oda kiralayacağım, alacağım. İşte deniz mi görsün istiyorum, manzaralı bir oda mı olsun istiyorum, bahçe manzaralı mı olsun istiyorum. Bunları bizim çok iyi bilmemiz önemli. Biz müşterilerimizden aslında bu bilgileri detaylı bir şekilde istiyoruz. Çünkü sonrasında şöyle sorunlar yaşayabiliyorlar. Diyelim ki deniz manzaralı istedim ben odamı diyor. Ama aynı odadan belki 200 tane var değil mi? Hani adet olarak ya da kaç tane varsa bazısı kısmi görüyor denizi, bazısı biraz ucundan görüyor. Müşteri bunu daha sonrasında problem edebiliyor. Bu tarz sıkıntıları yaşamamak için bize net bir şekilde adet olarak bu odadan kaç tane var, hangisi gerçekten deniz görüyor, hangisi bahçe görüyor, ne görüyor? <laughs> Bunları bilmemiz lazım.
Ayrıca özelliklerden bahsetmişken şuna değinmeden olmaz. Mesela diyelim ki Gölevlerinde bir oda çeşitleri var diyelim. Sadece onlara özel restoranların da olduğu olabiliyor. Ya da siz bir villa tuttunuz, 7 gün boyunca konakladınız. Haftada bir gün barbekü hizmeti de verilebiliyor. Ya da sizin otelden denize ulaşımınız buggy'lerle yapılabiliyor. Ya da otelden herhangi bir yere gitmek, yani otel içerisinde tabii ki herhangi bir yere gitmek istediğinizde buggy hizmeti de olabiliyor. Ya bu hizmetler hangi oda tipini satın aldığınıza göre değişkenlik gösterebiliyor. Bu yüzden bizim bunları çok iyi içselleştirip o şekilde üretime geçmemiz ve bu şekilde üretimden sonra onaya göndermemiz gerekiyor.
Ben tam da Baturalp bunu söylemişken burada yine fiziksel toplantıların öneminden bahsetmek istiyorum. Özellikle çok büyük otellerde bu çeşitliliği görmek, deneyimlemek bizler için gerçekten kıymetli ve önemli oluyor. Bunu bu şekilde kendi iç ekiplerimize aktarabiliyoruz. Bunun detaylarından size bahsettiğimiz, fiziksel toplantının öneminden bahsettiğimiz bir videomuz da vardı. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Ayrıca yine Baturalp'in söylediklerine ek olarak aklıma şu da geldi. Bazen otellerde yine arazinin büyüklüğüne bağlı olarak özel odalara ayrı bir otel alanı bile yaratabiliyorlar. Yani işte restoranları ayrı, hatta sahile gittikleri şerit ayrı, sahilde kullandıkları alan da kendilerine özel ve ait olabiliyor. Burada işte iskeleleri varsa bu iskelede bazı ayrıcalıklar farklı, belki konforlu oturma alanları gibi farklılıklar olabiliyor diğer iskeleye göre. Bunlara bazen diğer misafirler girmek isterse ücretli dahil olabiliyorlar. Bazen kesinlikle çizgi oluyor, sınır oluyor, belki de dahil olunmuyor. İşte bunlar bizim bilmemiz gereken detaylar arasında yer alıyor. Bunları oda içeriklerinde bahsetmek önemli çünkü günün sonunda aslında orada odasını seçecek ve orada satın almayı gerçekleştirecek kişiye odayı alırsan hangi ayrıcalıklara sahip olacaksını vermek önemli.
Yani kısacası odayı satmak için içerik üretmiyoruz. Bir deneyimi paylaşmak adına, otel adına söylüyorum. Bir deneyimi paylaşmak adına bir içerik üretiyoruz. Bunu da dikkate almak gerekiyor.
Sanıyorum ufaktan bütün maddelerimizi toparladık. Tabii ki otelin imkanlarına ve bize anlatacakları, verecekleri ek bilgilere göre farklı maddeler ve detaylar da olabilir ama günün sonunda ne yazıyorsak yazalım, oda içerikleri zaten aslında kullanıcının karşısına çıkarmak istediğimiz alanlarda oldukları için biz zaten ekstra söyleme gereği duymuyoruz. Bütün içeriklerimizde SEO uyumluluğuna dikkat ediyoruz. Ancak burada da yine aranma hacmine göre anahtar kelimelerimizi kullanarak o yaratıcı içeriklerimizin arasına onları da serpiştiriyoruz diyebiliriz.
Bugün sizlerle turizm sektöründe içerik pazarlamasında özellikle de konaklama içeriklerine nelere dikkat etmeliyiz? Bunları tartıştık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bugün size <laughs> hoşça kalın.
Turizm sektörü ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim. Ben kapayım mı? <laughs> Bugün sizlerle turizm sektöründe içerik pazarlamasında özellikle konaklama alanında neler... Niye güldün?
Ya hızlı.
<clears throat> Bu